Selam millet. Bugün Behçet yirmi beş T A P tankıyla beraberiz. Evet, bir süredir size kasmaya düşündüğümü bahsetmiştim. Ee, bu tank kasacağım kasacağım. Aklımda Behçet yirmi beş var. Şey Behçet, normal Behçet var. Gerçi normal Behçet de yirmi beş. <laughs> Ee, bir süredir aklımdaydı. Bildiğiniz gibi, e, Battle Pass geldikten sonra, e, sertifikalar vermeye başladı. yüzde yirmi beş, e, araştırma sertifikası, e, seviye sekiz, seviye dokuz ve seviye on için. <clears throat> Yalnız işin komik tarafı, o sertifikaları seviye sekiz ve seviye dokuzunu aldım ama e, seviye sekizini kullandım. dokuzunda bana şey, e, bir saatlik şey verdi. E, bir görevden mi gelmişti, başka bir şeyden mi gelmişti, her neyse. Yani o bir saatlik şeyi kullanıp, e, açtım. Seviye dokuzdaki hala duruyor. Artık başka bir tank için harcarım. E, kredi mredi de şey, kasalardan krediyi açtım. E, serbest deneyim ve gold'u da birkaç gün sonra açarım muhtemelen. Zaten az bir şey kaldı. Şu an seviye otuz ikideyim. Gerçi bu videoyu yaptığımda bu videoyu hafta içi koymayı planlıyorum. Muhtemelen seviye otuz dörtler, otuz beşlerde olmuş olacağım. Neyse, e, onu yapıyorum bir yandan. Bir yandan serbest deneyim kasıyorum. Zaten normal maçlarda da böyle X beşleri falan, e, X beş geldiği zaman bir yüz bine yakın serbest deneyim kasmıştım. E, onun haricinde desteklerle, mesleklerle biriktirdim. E, seviye sekizini direkt atlayarak seviye dokuz Behçet yirmi beşi açtım. E, Behçet'in topunu fullledim. E, süspansiyonunu bilmem nesi, paletini maletini fulllemeden başladım. Onları da kısa sürede zaten çok fazla bir deneyim istemiyordu. Sp-, şey yaptım. Spotladım demişim. Açtım. <laughs> Şimdi bu arada, e, mesela bu maçı bir yandan da izleyenler varsa sol tarafta beş tankı saydım gördüğünüz gibi. Sağ tarafa da iki tank var. Demek oluyor ki ortada kimse yok. Ben de bir sürpriz yapayım diyerekten şu ortadan direkt hurra bastım. Tabii herkesi gördükten sonra bu hareketi yaptım. E, şu sağ tarafı dedim bitireyim bir an önce ki, e, maç bir yerden açılsın diye. E, maç sohbetini, e, şimdilik bırakıyorum. İlk bir iki maç, e, maç sohbeti yapmayacağım. Son iki, üç ve dörtte yaparız. Birazcık tanktan bahsedeyim. Birazcık neler yaptığımdan bahsedeyim. E, <clears throat> güzel maçlar çıkıyor bu arada. Zevkli maçlar. E, sağlam böyle rakipler falan da geliyor. E, videoları kaydetmeye devam ediyorum. Bir yandan da şey yapacağım. E, seslendirip koyacağım arkadaşlar. Ve bir önceki videoda bahsettiğim gibi birazcık işler yoğunlaştı bu ara. Tekrardan geç saatte çıkmaya başladım falan filan derken bir yandan spora da başladım. E, çok kilo aldım. Yani, e, videoda çok belli olmuyor ama şöyle söyleyeyim ben size. Ben geçen sene yine çok kiloluydum. E, şu anki halimden biraz daha kilolu olabilirim. Hatırlamıyorum. Gerçi siz videolarda sürekli görüyorsunuz. Az çok farkı anlamışsınızdır. Ben devamlı video çekiyorum üç senedir. Bir ara doksan beş kiloya ulaştım. Ee, ondan sonra, e, Haziran'ın sonuna doğru bir spor yapmaya başladım. Yine başka bir konuya geldik. Her neyse bu spor konusu devam edecek ben bu kiloyu vermediğim sürece anlaşıldı. Neyse bir ara çok güzel bir spor yaptım abi. dört ay beş ay çok güzel spor yaptım. yetmiş sekize düştüm. Tam kıvamındaydı. Sonra bırakma, e, vazgeçme anından böyle bir gün bırakayım, e, daha sonra devamı gelmediğinden bahsetmiştim zaten. Tekrardan doksan beş doksan dört kiloya çıktım. Dikkat etmeyince abi, salınca e, öyle bir devamı geliyor ki. Şimdi tekrardan başladım. Bu sefer dedim yani bu sefer yaptığım zaman bırakmayacağım abi. Az da olsa devam edeceğim. Yani salmayacağım kendimi. Videolarda belli olmuyor ama böyle before after bir resmi koyarım bir yere. Az daha yapayım. <laughs> Her neyse devam ediyoruz. Behçet'ten bahsedecekken yine kiloya geldik konu. Yine kilolarıma geldi. Ya abi sal bizi yani. Bana ne sizin kilolarınızdan e, dediğinizi duyuyorum buradan. Neyse. E, ben sadece tank incelemesi yapmıyorum. Muhabbet de seviyorum. Farklı muhabbetler de etmeyi istiyorum aslında. Siz de istiyorsanız böyle farklı videolar da çekebilirim. Ne bileyim. Oyuna başlama hikayemden bahsettim. E, Nagihan'la tanışma hikayem olabilir. İş hayatım olabilir. Üniversite hayatım olabilir. Ne bileyim, soracaklarınız varsa bahsederim videolardan. Çünkü bazı videolar uzun oluyor. Gerçekten sadece maçı anlatmakta bitmiyor. Ben de bu yüzden de arada böyle farklı muhabbetlere giriyorum. Neyse bu maç, e, bu video Behçet'ten bahsedeceğim. Dağlara taşlara çıkıyorum orada önüme bakmamam sebebiyle. I S üçü vuramadım. I S üçü atmamış olsaydım şu şeyi almıştım muhtemelen. Kaçıyoruz burada. Dedim ben bu tankı alayım. Aslında e, Behçet benim almak istediğim, yani nasıl diyeyim, hesap istatistiklerime uyan bir tank değil. Niye değil abi? Behçet'in e, seviye ondaki Behçet'in damage potansiyeli yüksek değil. Bir T altmış iki A gibi, ne bileyim bir S T B gibi, e, bir Sheridan gibi değil kesinlikle. Yani e, <clears throat> düz hesap yapayım mesela. Ben Sheridan'la e, üç K'da oynuyorsam, ki çok daha yüksek oynuyorum ama düz hesap yapıyorum. Sheridan'la üç K'da oynuyorsam e, bu tankla yapabileceğim hasar iki bin altı yüz iki bin yedi yüz. Sheridan'la üç buçuk oynuyorsam bu tankla yapabileceğim hasar üç bin. E, yani demek istediğimi anladınız. Tankın damage potansiyeli düşük. E, yüksek bir damage potansiyeli yok. E, özellikle mermi geçişinin e, üç saniye olması çok büyük sıkıntı. Ve e, bayağıdır söylüyorum, bilmiyorum videolarda söylemiyorum ama e, seviye ondaki Behçet'in kesinlikle buff'a ihtiyacı var. Yani mermi geçiş saniyesini üçten iki buçuğa yaptığın zaman bu tank tamamen dengeli olur. Şu an açıkçası e, yeterince iyi bir tank değil. E, net bir şekilde söylüyorum. Sheridan bunun içinden geçer. Geçiyordu zaten. Bir ara denediler. Test server'a getirdiler. Behçet'in üçten iki buçuğa indirdiler. Sonra ne hikmetse vazgeçtiler abi. Yani dedik aha geliyor. Aha sonunda Behçet güzel bir tank olacak. Sonunda daha da keyifli bir tank olacak dedik. Vazgeçtiler anasını satayım. Niye bilmiyorum e, bu kararlarındaki etken. Ama inşallah yakın bir zamanda gelir. Yani Sheridan'la yan yana koyunca e, bu tankın oynanabilir hiçbir şey kalmıyor açıkçası. Sheridan e, bunun ağzına ediyor <laughs> özetle. Aynı düşüncelerim seviye dokuzdaki, yani şu an incelediğim Behçet yirmi beş T A P için geçerli değil arkadaşlar. Bu tank kendi seviyesinde normal Behçet'ten daha iyi bir tank. E, net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Çok keyifli oynayabilirsiniz. Damage potansiyeli e, bu seviyede gayet iyi. Gayet güzel.
Hareket kabiliyeti tamam, e, bazı durumlarda bir dönüş dönüş olarak birazcık eksik kalabiliyor bir light tank'a göre ama çok büyük de sıkıntı yaratmıyor size. E, bu tankı çok keyifli oynarsınız, çok keyifle geçersiniz. on üç doksan da aynı şekilde. Biliyorum arkadaşlar, bayağıdır full line yapmıyorum. E, niye full line yapmıyorum? Eskiden full line yaptığım zamanlar benim henüz evlenmediğim zamanlarda akşam eve gelip, e, akşam yediden, e, gece yatana kadar on iki buçuk bire kadar, e, oyun oynadığım zamanlarda. O zamanlar yapabiliyordum çok rahatça. Artık o zamanlar bitti arkadaşlar. Yapmak istiyorum. E, olur da ne bileyim bir tatil olur, e, bir izin olur, bir şey olur. Ancak o zaman yapabilirim ama şu an için full line yapma, e, şansım düşük. Gerçekten düşük. Ama istiyorum. Ben keyif alıyordum o videoları yaparken. Sizler de keyif alıyordunuz. Her tankı inceliyorduk. Ee, inşallah yaparım diyorum ama şimdilik beklemeyin millet. Ee, biraz daha var. Ee, bir şey olması lazım ki full line yapayım. Ama güzel oluyordu seriler. Her tankı inceliyorduk, her tanka puan veriyorduk. Yani, e, hoş serilerde. Artık full line'larım şöyle dokuz on. Ee, mesela beş full line'ı şu şekilde hesap edin. Seviye dokuzunu inceliyorum. Bundan muhtemelen bir ya da iki hafta sonra da seviye onda incelerim. Şu an, e, yüz kırk bin deneyime geldim Behçet yirmi beşte A P ile. E, bir ya da iki güne biter. Ki, e, seviye on şeyi de olacak. Sertifikam da gelecek yüzde yirmi beş. Onunla direkt açarım ama onu kullanmayacağım. Çünkü yüz kırka yüz elliye gelmişken ki tank da oynaması zevk verdiği için, e, gerek görmüyorum. Ben bu tankı oynarım. Belki satmam bile. Pek seviye dokuz tank tutmadı mesela bunda. Hatta hiç tutmadı. Hepsini sattım ama belki bunu tutarım. Bilmiyorum. Öyle bir düşüncem var şimdilik. O yüzden, e, sertifikayı buna harcamayacağım. Sertifikayı başka bir tank için harcayacağım. Aklımda bir tane daha ağır tank açmak var. E, hiç ağır tank yok hesabımda. T L yedi Heavy'yi saymazsak. Onu pek ağır olarak saymıyorum. Biraz farklı bir tank. E, bir E beş veya bir iki yüz on beş B düşüncem var. Veya yüz on üç. E, E beş ilk düşüncem. İkinci düşüncem iki yüz on beş B. Üçüncü de V Z yüz on üç. Aralarında kaldım. Bilmiyorum. E, belki oyuna yeni bir tank gelir. Onu da kullanırım. Şu an, e, en son gelen Çin tank savarlarına kesinlikle yani hayatta bir şey harcamam. Gerek yok. Sanki bir tane resim görmüştüm. Böyle yeni bir tank mı gelecekti? Aslında şu, e, yüz kırk, Obje yüz kırk T altmış iki hattına, e, bilgisayarda bir tane daha tank var. dört yüz otuz muydu? Hatırlayamadım şu an ismini. O gelebilir aslında. Direkt seviye dokuz ondan şey yaparız. T L dörtten geçeriz falan. Güzel, zevkli olur. Bakalım illaki gelir onlar da zamanla. E, her şey de gelecekti bir ara. Onun muhabbeti de yapılmıştı. T-, T V P, T V P. İsveç miydi? İsveç şarjörlü tankı. O, o da gelirse güzel olur. O da güzel bir tank gerçekten. Bilgisayarda güzel en azından. Bilmiyorum bilirse ne kadar nerfleyerek getirirler ama e, neyse tekrardan Behçet yirmi beş T A P'ye devam ediyoruz. E, nerede kalmıştık? on üç doksana da keyifli demiştik. on üç doksandan önce de on üç yetmiş beş mi vardı? on üç yetmiş beş Premium muydu ya? Yok, o farklı bir premiumdu. Öyle bir tank da var da on üç yetmiş beş vardı galiba. Ben, e, kendi asıl zamanında hesabımda oynarken, kasarken, e, bütün serisinden keyif alarak oynamıştım. Hiçbir tank sıkmıyor sizlere arkadaşlar.
Bu arada sol taraf bittiği için dedim sağ tarafa geleyim. Ee, sol tarafta pek bir ekmek göremedim açıkçası dedim. Burada birazcık basarlar basarlar. Ee, tekrardan pozisyon aldım. Light tank olduğunuz için arkadaşlar kamuflajınız da güzel. Kolay kolay spot yemiyorsunuz. Aynı şey Behçet'te de geçerli. Light tankların kamuflaj oranları daha yüksektir. Ee, bu yüzden böyle çalıları malları kullanın. Dedim yüz seksen üç bakacak mı acaba, bir an tırstım falan böyle. Ee, başka bahsedeceğim bir şey var mı? Tankın genel özelliklerinden, ne bileyim zırhından mırhından bahsetmeye gerek yok. Zaten oyunda yeni olan bir tank değil. Ee, genel doldurma süresi kaçtı? on altı saniye miydi? Birazdan bakalım. O birazcık önemli. Ee, kötü değil. on beş nokta dört saniye yanlış görmediysem. İyi bir değer. Ee, kötü bir değer değil. Mermi geçiş arası üç saniye. Ee, iki buçuk olsa bu tank O P olurdu. Çünkü bu tank arkadaşlar seviye dokuz bir tank. Ee, kendi seviyesinde oldukça güçlü bir tank. Herhangi bir buff'a ya da nerf'e ihtiyacı yok. Benim görüşüm gayet dengeli. Gayet oynaması zevkli bir tank. Buff'a ihtiyacı olan seviye ondaki abisi arkadaşlar. <laughs> Hala söylüyorum bunu. Duy beni Wargaming. Bu arada şeyden bahsettim mi ya? Chimera tankından. Bir önceki videodan mı bahsetmiştim? Tamam, vaktim olsa onun incelemesini çekmek istiyorum. Tank hoşuma gitti. Değişik bir tank. Birazcık geç kaldım gerçi ama tank e, şeye çıkalı bayağı bir oldu. Her neyse. Bir önceki videoda bahsetmiştim galiba ondan. Neyse onu atlayalım şimdilik. Ee, hadi biraz daha maça dönelim. Şunları bir çıtlatayım. Heh. Şimdi beşe beş kaldık abi. Ee, hemen dedim pozisyon değiştireyim. Çünkü adamlar sağ tarafta. Biraz da bir tanesi E yüz, bir tanesi de e, V T. V T'yi hiç bilmiyorum ama E yüz bana iyi bir oyuncu gibi geldi. Yani maç içerisinde adamların hareketlerinden, bulunduğu pozisyondan, en küçük mimiğinden bile adamın e, kollu mu kolsuz mu olduğunu anlayabiliyorsunuz. Burada bir hata yaptım abi. V T'ye takıldım dedim. V T'yi vurur muyum dedim. Adam bana arkadan H'yi çok güzel bir şekilde yapıştırdı. Maşallah. sekiz yüz yetmiş yedi yedim burada. Bir anlık dalgınlığıma geldi yani. Orada dedim V T'yi gördüm. V T'yi alırım şu full charger'da falan. Ee, onu alırım derken E yüzden kaçamadım. E yüzden yedim orada sekiz yüz yetmiş yediye. Ve şu anda iki tankına tek atış durumuna düştüm. A P atmış olsaydı mesela. Kötü bir oyuncu olup A P atmış olsaydı, e, şu an tek atış olmayacaktım muhtemelen. Her neyse. <clears throat> Geldim burada üstüyle geçirdim. Üst avantajımız olsun diye. Çünkü e, maçı koparma ihtimalimiz birazcık düştü. Özellikle ben o son atışı yedikten sonra düştü. V T ile uğraşmaktan vazgeçtim. E yüze gideyim dedim. Aslında burada bir hata da yaptım. Farkında mısınız? Şu aradan gözüküyorum. Allah'tan e, vuramadı. Atmadı bile muhtemelen. Derken E yüz son anda dönmeye karar verdi. Allah'tan fark ettim de kaçtım bir anda. Dedim o adam herhalde T dört E biri kovalıyor. Bir baktım ki adam bana döndürür tuvaleti. Yani saniyelik kaçtım orada. Burada o da güzel kaçtı. E yüz iyi oyuncu. E, harbiden e, belli oldu tamamen şu anda. H'yi attığında fark etmiştim zaten ama e, şu anda da fark ettim ki güzel e, refleksleri var. Yani zamanına döndü orada bana. Güzel pozisyon aldı. Derken kendimi zorlamıyorum burada. T dört E bir çıkıyor. Zaten üstünlüklerinde dokuz yüz altmış olmuşuz. Bu dakikadan sonra maçı kaybetmemiz çok düşük bir ihtimal. Şurada dedim bir tane daha vurur muyum? Boşa attı. Ben de muhtemelen denemeyeceğim. Karşımda önünü dönmüş bir tane seviye on ağır tank var. Ağırların ağırı. Ben de seviye dokuz bir light tankım. <laughs> Zor yani. İkinci maçı bu şekilde geçiyoruz. beş bin seksen dört hasar as madalyası.
Bizim takım seviye dokuzlara oynamış he. <laughs> Seviye onlarımız hiçbir şey yapmamış. Zaten maçın başında V K yetmiş iki sıfır biri gördünüz. Bizim yanımızdaydı. Hiçbir yeri görmeyen bir yerdeydi. Daha sonra bir yerlere gitti. Gezmeye falan karar verdi. Aa bu maç, bu maç da gıcık bir maçtı abi. Ee, takıma bakın şimdi. Şaşırmıştım böyle. Bir yere gidiyorum da ta, ta, dönüyorum takıma bakıyorum. Lan ne yapıyor bu adamlar? Amacınız ne sizin? <laughs> O, o moddayım. Ee, ben bildiğiniz gibi fix bu maçta önce sağ taraftan bir spot yapıyorum. Daha sonra ya sol tarafa gidiyorum. Sağ tarafta kimse yoksa oradan snipe yapıyorum. Ee, genelde değişmez bu maçta. Ee, benim yaptıklarım tabii altındaki tanka göre değişir, öyle söyleyeyim. Ee, gidip bir ne bileyim M kırk sekizde gitmem buraya. Kaçamam çünkü yavaş bir medium. Ee, E L M'le de gitmem muhtemelen. Ama Behçet'le, Leopard'la, bu tarz tanklarla önce hızlı bir şekilde buraya gelip bir spot yaparım. Geldim abi. Şimdilik kimse yok gibi sağ tarafta. Soldan bir tane T otuz spotlandı. Ben de spot yedim burada. Burada benim atış yemeden spot yememem lazımdı. Şimdi burada bir sıkıntı var. Ya aşağıda birisi var ya karşıdan birisi geldi. Karşıdan gelen birisini ben nasıl spotlayamadım? Şu an onu düşünüyorum. Burada buraya çıkıp o T otuz, o V T sizi spotlayamaz. Evet, Tiger iki gelmiş ama dedim benim Tiger iki spotlaması ne bileyim düşük bir ihtimal. Ben onu spotlardım. Ya da farklı bir yerden geldi diye düşünüyorum. Aklınızda olsun, oraya çıkıp e, atış yaptığınız zaman spot yersiniz ama atış yapmadığınız zaman spotlanmazsınız. Bu maç çok daha farklı bir durum ortaya çıktı ki henüz şu an farkına varamadım. E, maç sonrasında da farkına varamadım gerçi. <laughs> O anlık bir şey oldu orada. Şimdi bakıyorum abi, sol tarafta iki tank var. Kaanları da buradan gelmeye karar vermiş. Biraz geç geldiler ama buradan gelmeye karar vermişler. Bizim tankta soldan taraftan hiç, hiçbirisi gitmedi. E, herkes burada. Avantajımız var burada. Sayı üstünlüğümüz var burada açıkçası. Ama bakıyorum abi. Bak şimdi adam A'yı ele geçiriyor. Hepsi bir, iki, üç, dört. Ne yapıyorsunuz abicim siz burada? Okey beşinci mi arıyorsunuz? Gerçi okey dördüncü aranır ama dört tanklar. Ben böyle diyeyim dedim. Okey beşinci mi arıyorsunuz? <laughs> Dedim buradan bir cacık çıkmayacak. Karşıya gideyim de bari şeylere sürpriz yapayım. Ee, derken bir anda T L dört çıktı. Hop döndüm. <laughs> T L dörtle kafa kafaya girmem abi. Şimdi araya mesafe verdim birazcık. Şimdi atış yapacağım. İlkini delemedim. Yedim muhtemelen spotu. Adam A F K mı ne? İkinciyi de delemedim A F K adama. <laughs> İşin komedi tarafı. Ben delene kadar adam doğdu zaten. <laughs> Karşıya da gidemedim. Burada tanklarım ölmeye devam ediyor. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız bu tarz durumlarda? Yani takımımı kullanıp damage yapmayı deneyeceğim artık. İlerleyemiyoruz. Burayı almamız lazımdı bizim. Yapamıyoruz hiçbir şey. Damage verememişler lan karşı tarafa. Adamların hepsi full can. <laughs> Komediye bakar mısın? Şurada bir objeyi gördüm. Dedim ona vurayım bir tane. Bir tane daha vurdum. Olmadı. Şu görmediği noktadan bir tane daha vurayım derken T L dört gelmiş.
Ee, farkındaydım bu adam geleceğinden de atlamaz diye düşündüm. Bu kadar çok adamımız burada yani. Adam geldi, yapacak bir şey yok. Şimdi olursa geçtim. Bizimkiler döndü hemen. K doksan bir ne yapıyorsun sen? <laughs> Taret geride daha, daha bayıra çıkmaya falan çalışıyor. Şuradan bir tellörde ineyim dedim. E, ammo'yu yedi zaten. Riskli bir yer aslında. Karşıdan T otuzdan V T'den de görülebilirdim o çıktığım yerden. Neyse tellör e, öldü. Şu an karşıya geçebilirim. En azından e, o V T ile T otuzun C'nin ortalarında olduğunu biliyorum yani. Buradan spot demeden geçerim karşıya. Çünkü sağ tarafta hiçbir şey yapamıyorlar takım. Sadece ölüyorlar. Beklemişler. Hepsi dört tane dangalak yan yana geçmiş oradan e, vurmaya çalışıyorlar. Şuradan küçük bir açıdan I S üçü gördüm. Bu tarz durumları kaçırmayın. Pozisyon değiştirirken ikinciyi de vurdum. Şimdi muhtemelen üçüncü de gelecek. Tamam, güzel. üç taneyi vurdum burada. V T hala ortalarda. Uzak bana. T otuz bilmiyorum bana yaklaştı mı yaklaşmadı mı. Bu I S üç gitmeyecek gibi derken o yüzden biraz daha bekleyeyim dedim. Belki I S üç çekerim orada. Obje yüz dört de oradan çıkıyor. Dedim öncelik şu objeyi vurayım. Dur abi kaçma. Bir tane vurdum aslında, paletini alabilsem güzel olurdu ama çok uzak mesafe olduğu için biraz zor. Şu ince hala bakmaya çalışıyorum bir yandan. Artık farkındaysanız damage'imi yapmaya çalışıyorum. Farklı yerlerden, farklı noktalardan. Spot demeden adamları vurmaya çalışıyorum. Bir tane daha vurdum burada objeye. Hemen geri çekiliyor. <laughs> Yalnız bir tane yiyor, geri çekiliyor. Hemen çıkıyor aynı yere. Hemen. Hiç vakit kaybetmiyor <laughs> objeciğimiz. Seviyor o tarz yerlere çıkmaya. Burada baktım daha dedim şey yok. Ekmek yok bana. E, az daha ilerleyeyim. Şu V T'yi almayı planlıyorum. Belki dedim T otuz gitmiştir. Biri spot yedi orada. Aynen V T hala oralarda. Şu adama doğru bir gidelim bakalım. T otuz yok gibi çünkü buralarda. Bu tarz durumlarda üste girmeyin arkadaşlar. Geldiğiniz yeri belli etmeyin. Aynen V T burada. V T de arkaya bakıyor abi. Bu da A F K. Kalmış öyle. Neyse güzel oldu benim için. Burada V T'yi aldıktan sonra şimdi e, şu aslında üssü mü ele geçirsem diye düşünüyorum bir yandan da. Belki üstünlükten falan e, şey yaparım. Burada üstleri geçirmeye karar verdim. Çok hızlı dedim bitmesin bu maç. Takımdan yana hiç ümidim yok. Ama hala bir ihtimal var içimde çevirebileceğim. Çünkü şu objenin obje mi orada? Sağ taraftaki tankın canı bayağı bir yüksek. Ee, bir ihtimal var. Bir düşüncem var. Derken bir anda objenin canı azalmaya başladı abi. Bir anda. Adam şey oldu ya. Yok oldu bir anda resmen. Ee, T otuzlarını çektik. Şu I S üç çıksın, onu da çekmeye çalışacağım. I S üç çektim. beş beş durumuna geldi. Bir tane de burada Tiger'a vurdum. Hemen atlıyorum ön tarafa atış yememek için. Adamlar yalnız üstünlükten bayağı bir ileri gittiler. Ee, burada hemen aşağı ineyim. Vurma Tiger. Güzel, vuramadı. Şimdi şu obje sıkıntı. Tiger de oradan bana bakıyor abicim. Yani o yukarıdan vurup benim paletimi nasıl alıyorsun lan Tiger iki?
Derken burada obje geldi bir anda. Yine çıkmış dağ tepeye, bayılır. Burada dedim aha aldım dedim ama adam böyle geri kaçtığı için e, üst taraftaki şeyi açı çok yükseldi. Derken bir de şansa yani Tiger Allah'ın sevdiği kulu ilk atışta paletimi aldı, ikinci atışta geldi yaktı yani. Zaten artık burada üstünlükle dokuz yüz kırk durumuna geldi. E, maç gitti dedim. E, yani üstünlükten belki şey oynasaydı biraz da garanti oynardım. E, üstünlük olmasaydı bu maç. Ama dedim artık koy götünü, affedersiniz. E, yapacak bir şey yok. Objeleri de şanslı bir şekilde son anda kaçtı, onu alamadım. E, Tiger yaktı maktı. E, işin komik tarafı şeyi de kullanmıştım ilk yardım kitini. Söndüremedim de. Yapacak bir şey yok. E, bu takımla buraya kadar yine bayağı bir vurdum. beş bin beş yüz altmış bir. Farkındaysanız sürekli pozisyon değiştirdim. Kolladım yani. Gidebileceğim yerleri kolladım. Yapabileceğim hasar yaptım. Bu kadar bu maçta da. beş bin beş yüz altmış bir hasar vurmuşuz. Obje yine vurmuş. Gerçi objenin üç bin altı yüz hasarının iki K'ya yakını da e, T L dörde attı. Ammo farkındaysanız. Şimdi bu kaçıncı maçımızmış? Üçüncü maçımızda Vaha Palmiyelerinde. Aa, yok bu üçüncü maç değil, bu son maç. Abi bu maçta var ya illallah ettiler, ettirdiler beni yani. Ee, birazcık da rehavete kapıldım ben. Ee, <laughs> neyse çok spoiler vermeyeyim. Birazdan izleyeceksiniz. Ee, Behçet yirmi beş T A P hakkında düşüncelerimi son defa böyle bir toparlayayım. Ee, kendi seviyesinde gerçekten e, güçlü bir tank. Oynaması zevkli bir tank. Önce topunu fullleyin arkadaşlar. Ee, yani düz giderken diğer şeyleri fulllemeyince çok yavaş bir tank değil. Dönüşleri dönüşleri birazcık yavaş. Onda sıkıntı yaşarsınız. Ama e, önceki topunu bir fullleyin. E, diğer topu yanlış hatırlamıyorsam dört şarjörlü iki yüz yirmi beş vuran toptu. Onda da aslında sekiz yüze yakın hasar vuruyorsunuz. E, hepsini denk getirirsiniz ama e, bu topu daha tavsiye ederim. Yani öncelikle topunuz olsun. Diğer tank birazcık, diğer top birazcık troll bir top böyle. Pat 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 milleti sinir edecek bir top açıkçası. E, öncelik topu açın. Daha sonra e, şeyleri de açın yani geçmeyin. Atlamayın o şeylere. Süspansiyon, paleti maleti atlamayın. Onlar da gerçekten tankın hareket kabiliyetini çok etkiliyor. <clears throat> Bunun haricinde Behçet yirmi beş T A P hakkındaki görüşlerim bu. E, yaklaşık altmış maç yaptım. E, muhtemelen yüz maçı tamamlarım diye düşünüyorum. Aslında seksen maçta açarım ama bakalım be, ilk, ilk yüze girmek için, yani sıralamaya girmek için yüz maç oynamak gerekiyor arkadaşlar Blistars'ta. Oynama düşüncem var şimdilik. Sıkılmazsam, bayılmazsam oynamayı düşünüyorum. sekseninci maçlara tahminimce yani bir yirmi yirmi beş maç sonra da zaten normal Behçet'i açmış olacağım. Behçet hakkındaki görüşlerim bu. Şimdilik e, maça dönelim. Şimdi burada e, V T kaçmaya karar verdi. Yani başta bir avantajımız yoktu ama e, V T de kaçtıktan sonra şu an birazcık üçe bir, üçe iki durumundayken üçe bir e, durumuna getirdik. T kırk dokuz da şu an kaçmaya karar verdi. Anlık bir atış yaptığı için burada bana boşa attı. T kırk dokuz öyle bir anda snapshot atabilen bir tank değil. Troll bir topu var bildiğiniz gibi. Şimdi adamlar kaçıyor.
V T kaçtı. T kırk dokuzda kaçmak üzere. Dedim birazcık takılayım burada. Birazcık snipe yapayım. E, basmayayım direkt arkalarından. E, burada farkında olamadığım şey snipe yapamadım arkadaşlar açıkçası. Adamlar çok arkadaydı. Yani burada benim yapmam gereken durum e, en arkalarına gidip onların base'ine gidip arkadan o adamları rahatsız etmekti. E, ben şansımı burada da deneyeyim dedim. E, snipe yapayım dedim. E, olmadı. Bir yandan da hiç beklemediğim V T, şey, V T demişim. Rheinmetall çıktı buradan. Az önce bu adam spot yemişti ama buraya gelmez diye düşündüm açıkçası. E, neyse öldü. Şu an iki iki durumdayız. E, üç iki durumuna getirdik. Karşı taraftaki ağır tankların canları full. E, bizim S T biri muhtemelen birazdan alırlar. Yani artık burada takılmamamın bir şeyi yok. İlerlemem lazım. E, oraya yardım etmem lazım. Adama yardım etmek istediğim ben değil yani. Maçı almak için arkadaşlar. Yoksa o sol taraftan giden adamlara, e, şu ortaya giren adamlara hayatta yardım etmem yani. Ölsünler orada. E, yani ya en soldan gideceksin, orada güzel pozisyon alacaksın, taret maret göstereceksin, ya en sağdan gideceksin. Bu haritada ortadan gitmek tamamen affedersiniz ama enayiliktir. Çok kötü bir yer orta taraf. Ortaya girmeyin. Şimdi geldim buraya ama <laughs> ben gelene kadar S T bir öldü, bizim S T bir. E, dedim bir şarjör atayım kaçayım. Bakın bu tarz durumlarda her videoda bahsederim. E, adamların bütün dikkatini üzerine alırsınız. Böyle çok yakın bir şekilde gelirsiniz. Ben burada dedim T kırk dokuz da benimle geldi. S T bir dedim henüz ölmemiştir. Geleyim dedim. Şansım dedim ama aslında çok büyük bir risk aldım burada. Ee, adamları tamam dikkatlerini dağıttık mı attık ama yani bu tarz durumlarda dikkatlerinizi dağıtırsanız ya dağıt, dağıtmanız takım arkadaşlarınız iyiyse geçerli oluyor. Öyle söyleyeyim. Birazcık cümleyi devrik kurdum ama takım arkadaşlarınızın bir şey yapması lazım. Bayağı bir atış yedim burada. Ee, ilk atışım şansa yemiştim S T bir. Beni görmüyor zannettim ki meğer de ucundan görüyormuş beni. O birazcık benim aptallığıma geldi açıkçası. Dedim artık alalım şu A M X elli yüz yirmiyi. I S üç ve S T birin canları çok yüksek çünkü. Bir de benim burada güvendiğim bir nokta var. Ay, arka tarafta Rheinmetall var. Bunları direkt görüyor abi. Direkt görüyor. Ama bilmiyorum. Bak attı. Gitti paletini attı. Yani şu I S üç o atış yapmış olsaydı bu I S üç ölmüştü. Bu I S üç öldüğü zaman biz S T bire üçe bir durumunda girecektik. Ama adam habire sektirdi anasını satayım. Şu Rheinmetall şurada habire sektirdi. Yani abartmıyorum, o Rheinmetall ben olsaydım şu maçta var ya altı buçuk K'ya kanser yapabilirdim. Belki Rheinmetall rekorunu kırmıştım yani. Herkes spotlu. Adam herkesi görebiliyor ama hiçbir bok yapamıyor. Tek yaptığı iş maçın başında bir diğer Rheinmetall'e vurmasıydı. Burada da yine benim şeyime geldi. E, doldurma süresini hesaba katamadım. Yani biraz daha var diye düşündüm açıkçası. Bilmiyorum canı az diye skill'i mi devreye girdi. O tankın doldurmasına biraz daha vardı. Burada son anda kaçtım. Şimdi boşa attı. I S üç de bana döndü. Lan dedim sen niye bana dönüyorsun? <laughs> T kırk dokuz nereye kaçıyorsun abi? T kırk dokuz da gitti. Kaldım burada tek başıma. Yani ben T kırk dokuza güvenmiştim bir yandan da. Ve I S üç beni son anda aldı. Burada da hata yaptım bence. Benim görüşüm. Yani etrafına dönmeliydim buraya kaçmaktan ziyade ama bir yandan da S T bir geldiği için ondan da korktum açıkçası. Ee, beş bin sekiz yüz kırk dokuz hasar yaptık ama öldüm.
Rheinmetall'e güvendim biraz. Biraz T kırk dokuza güvendim. Yani çok sinirlendim. Ee, o kadar kötü oynuyorlar ki e, şu T kırk dokuza Rheinmetall. Şey, karşıda şey var. E, H at diyorum bak. S T bire az önce yine A P attı. Bak yine sektirdi. Gördünüz mü orada inceyi? Yine sektirdi ya. H atsa adam ölecek. Yani bir tane H atsa adam ölecek. Yok. Bak olumsuz yazıyor bir de Allah'ın gerizekalısı. Bak artık sinirlendim. Vur şunu Emre dedim. Al şu maçı. Karşı taraftaki S T bir'e Türk bir arkadaşımız. Yani dedim al şu maçı. Şu Rheinmetall'e verme. Sonunda da vurdu şansa balavet'i artık. <laughs> Her neyse. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. beş hakkındaki görüşlerim bu. Seviye dokuzu. Seviye onu da yakın bir zamanda çekmeyi planlıyorum. Şimdilik görüşmek üzere.